Gün be gün yüreğim ulu yalımda, engel tuzak kurmuş bekler yolumda. Gün be gün yüreğim ulu yalımda, engel tuzak kurmuş bekler yolumda. Zulümlerde, işkencede, ölümde, bükülmeyen güce kola merhaba. Zulümlerde, işkencede, ölümde, bükülmeyen güce kola merhaba. Sağ olun. Biraz önce merhaba parçasında söylediğimiz ışıldayıp gelen sele merhaba dediğimiz sel sizsiniz. Bu aydınlık genç yüzler, aydınlık genç yürekler, hoş geldiniz ve Türkiye'nin hepinizi tek tek tanıyor gibiyim. Yani şu anda ilk defa bile görsem hepinizi tek tek tanıyorum. Çünkü biliyorum ki yüreğiniz demokrat, yüreğiniz laik, yüreğiniz Atatürkçü ve bu ülkenin geleceği, umudu, sevdası, sevinci sizlersiniz. Ve bizim de türkülerimiz sizler için var. Bizim bu konserlerimizi de sizler için yapıyoruz. Bizi sizlerle buluşturan sevgili başkanımız Bülent Tanık, çok teşekkürler. Çünkü sizlerle her buluşmamızda sizden güç alıyorum ben. Sizden de bazı mesajlar geliyor. Hani sosyal medya diyorsunuz ya, o biz de biliyoruz onları. <laughs> Orada diyorsunuz ki bizim bu konserlere çok ihtiyacımız var, bu parçalara çok ihtiyacımız var. Ama bilin ki bizim de size ihtiyacımız var. Bizim de sizlerin gözündeki pırıltıyı görmeye ihtiyacımız var. Hoş geldiniz. Hep beraber güneş toplamaya devam edeceğiz bu memlekette.